Şimdi Hatun Cami diye bir yere geldik. Selçuklulardan kalma bir cami. Şimdi hemen bunun içinde görelim. Saatimiz çok az kaldı. Hemen saat 5'te.
Sen İstanbul'da.
Saat 5'te otobüsümüz var.
Tam sen gideceksin.
Saat 3'te otogara doğru yönelmemiz gerekiyor artık. Ve saat 2. Az önceki yerden çıktık ve hemen nereye geldik? Zeynel Abidin Türbesi'ne. Zeynel Abidin kim? Seyit Zeynel Abidin Türbesi. Abi Zeynel Abidin Hazretleri yazıyor. 1400'lü yıllar. 1300-1400. Rufai tarikatı şeyhidir. İkinci Abdülhamit tarafından aynı mekana yeniden yaptırılmış bu türbe. Hemen içini şöyle bir göstereyim. 1400'lü yıllarda vefat etmiş. El Fatiha. Pişmiş toprak. Doğu Roma dönemi milattan sonra 300 ile 1000 arasında kişiler. Bu belki de mezar taşıdır abi, belli değil. Bu Medusa başıymış. Ha? Ya bakıyoruz da.
Yok abim ya. Biz gidiyoruz.
Abi gerçekten
Yok sağ olasın. Vallahi yok sağ
Teşekkürler.
İçeri gerçekten güzel.
olasın.
Girmediyseniz gerçekten güzel.
Ya şu acelemiz var da o yüzden hani hızlı da gezip gitmek istemiyoruz.
Allah Allah.
Vallahi
Biz Kahramanmaraş'a geri gideceğiz. Oradan geldik zaten.
Öğrenciyiz.
gerçekten güzel. Kaçırırsınız yani, ben size söyleyeyim. Net kaçırırsınız.
Ha, öyle mi?
Şu dışarıdakilerin neyin hikaye.
Allah Allah.
Allah Allah. Tamam o zaman.
Gezdiğim için söylüyorum.
Biz direkt bilmiyorum ki.
Tamam. Ne yapak? Girek o zaman.
Abi boşluk olmaz istemem kimse.
Ya ne olacak sanki? Üstad alın gidin.
Ay gerçekten gerek yoktu ya.
Ne demek ya?
Çok sağ olsun abi.
Çok çok sağ olun.
Hiçbir şey demedim.
Yani.
Güneş tanrıçasıymış. Ya bu kocaman bir şey sandım demiş. Küçücük bir şeymiş.
Aynen. Aga ben öyle sandım da oraya heykel heykelmiş kanka, badem gözlüymüş.
Ben de. Evet.
Sol eli göğsünde üzerinde, sağ eli de sembolün tutar vaziyetteymiş. Sembolü baka.
Sembol kanka çok çok şey değilsen bir sembol değil yani.
Aga pek görünmüyor ama. Aga bir şey var da <laughs> ne tuttuğunu bilmiyorum şu an.
Yani ben de
Sol eli göğsünün üzerindeymiş.
neyin üzerinde?
Göğsünün.
Ha tamam. Güzelmiş kanka. Aa aslan, aslan heykeli. Lahit.
Oğlum çok güzel ya.
Ne oldu biliyor musun?
Kanka bu Herkül.
Hı. Yok yok. Ne işe yaradığını biliyor musun bu şey?
Hiç yok onu bilmiyorum. Sadece desen biliyorum.
Bu mezar abi. Adam içine ölünce bunun içine koyup kapatıyorlar, öyle kalıyor.
Ha.
Lahit kanka. Aa bak şunlar var, küçük çocuk. Şu yandakiler var ya, şey gibi, şey testi gibi olanlar. Büyük. Onlar da lahit. Onların içine de adam ölünce adam koyuyorlar. Sonra gömüyorlar onunla beraber.
Vay.
Bunlar da krallarınki. Aa bu gerçekse var ya. Yani bu gerçektir herhalde.
Tabii bu şey değil mi? Medusa değil mi? Medusa kim öldürmüştü?
Aga bilmiyorum, ben onları çok bilmiyorum ya.
Medusa. Neydi? İnternet bağlantısı yok.
Oğlum bu kadar detay işleme. Şu yılan başlı olan kimdi?
Medusa. Herkül. Kimdi ya Pegasus sürürdü? Ama hatırlamıyorum. Zeus'un oğlu. Zeus.
Oha, 1991'de inşaat sırasında bulunmuş. Müzeden çık. Kalenin içindeydi zaten müze. Şu başka bir yerdeymiş de şimdi buraya taşınmış.
Acı bademden buraya.
Acıbadem'in ne karşısı mı dedi ne? Öyle bir şey.
Evet, öyle bir yerden buraya taşımış.
Ha.
Orada tadilatta. Bu arada fosil müzesi yapacaklar.
Ama daha olmamış.
Aynen, hala tadilatta.
Aynen, şimdi gidiyoruz. Birkaç yer daha var. Önemliyse gösteririm. Önemlisi değilse zaten artık otogarda video çekmeye devam ederim. Öyle. Mezarı kanka.
Burası ne biliyor musun? Yapı 2. ve 3. yüzyıl erken Roma dönemine ait bir anıt mezarıdır. İçerisinde İslam dönemine ait mezar taşı bulunmakta olup mezar olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır. Aga burası bayağı büyük ha. Roma dönemine aitmiş ama içerisinde İslam mezar taşları da bulunmaktaymış. Böyle bir yer. Girilmiyor, bir şey yapılmıyor. Kapısı da küçücük bir yer. Orası da kapalı zaten. Şimdi az önce gösterdiğim cami hemen Hacı Kılıç Camii. Bu cami ise Selçuklu Sultanları 2. İzzettin Keykubat döneminde Ebu'l Kasım İbni Ali Elküs tarafından 1249 yılında yapılmıştır. 1547 yılında Kanuni Sultan Süleyman dönemi Aksaray Sancak Bey ile Hüseyin Bey tarafından tamir edilmiştir. Cami medrese kompleksi yapılan içinde dönemden sol örneğidir. Mevcut minare 1901 yılında ilave edilmiştir. Ebu'l Kasım'ın mezarı Tokat'tadır. Yazıyor. Şu minare 1901 yılında ilave edilmiş. Ama benim gördüğüm kadarıyla minare yamuk duruyor şu an gerçekten.
Buyurun, rahat olun, buyurun.
He kanka?
Efendim?
Minare yamuk durmuyor mu?
Gibi gibi usta. Bu tarafa doğru biraz kayık var.
Bu tarafa değil mi?
Aynen.
Bayağı kayık ama. Baksana bayağı yamuk duruyor yani. Medreseye daha geldik. Burası da Avgunlu Medresesi. Burası tamamen kitapçı olmuş. Her yer kitap. Böyle yerler.
Evet. Avgunlu Medresesi de bu şekilde kitap dolu bir yer. Burası da güzel. Şimdi harbiden de otogara gidiyoruz. Şimdi tramvay, tramvaydan sonra otogar.
Otogara mı?
Sonra da Maraş. Herkes evli evine, yurtlu yurtuna.
Evi yurdu olmayan kendi başının çaresine baksın usta. Biz baktık.
Aga biz baktık.
Biz baktık, planı da yaptık.
Biz baktık kanka. Kaç gündür bakıyoruz yani. Gayet gayet güzel bir park. Bayağı büyük güzel bir park. Ve burada da heykeli var. Kayseri Ağırnaslıymış galiba. Yanlış bilmiyorsam. Öyleymiş.
Öyle.
Şu an öğrendik.
Yani şu an öğrendik yani.
Evet. Burada da heykeli var. Evet. Şimdi otogara gidiyoruz. Şimdi otogara gidiyoruz. Ve turu sonlandırıyoruz. Ve kankimle <laughs>
Yoldan.
yoldaşımla geldik, Kayseri otogarındayız. Saat kaç? Kaç saatimiz var? 45 dakikamız var. 45 dakika sonra Maraş otobüsü geliyor. Ve biz de artık yurdumuza dönüyoruz.
Olmuş ya.
Kayseri otogarında otobüs bekliyoruz.
Evet, dolaş.
Şu bizim Edetur. Maraş'ın kendi otobüs firması be.
Ben zorlamış gibi.
Kahramanmaraşlıyız. Allah'ın adamıyız.
Tamam burada.
<laughs> Neyse hadi bakalım, bekliyoruz. Bir 15 dakika 10 dakika falan var.
Telefon çek burada sokak yok.
Birazdan gelir. Aa, yorulduk. Mete de burada artık çöktü aşağı.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Oturdu aşağı doğru.
Ne oldu lan? Gene mi beni çekiyorsun yeter?
He.
Kaşını bilmir gelmiş burada YouTuber'lık yaptı ya.
Neymiş bu? Kars'ta bir yemek varmış diye. Öyle böyle.
Aşırı abi bu yemek ortası da yağ, üstü pilav, etrafta yoğurt.
Bu ne yemek ya? Böyle yemek mi olur ya? Allah Allah. Oğlum bu her gün yemek diyoruz biz bunları ya.
Abi öyle böyle değil işte bu
Yoğurtlu pilav.
pilav farklı ama farklı şekilde yapılıyor.
Ne pilavı var?
O farklı bir pilavdan yapıyorlar ya.
Ne?
Ortasındaki sarı yağ. Sizde sarı yağ var mı?
Sarı pilav mı bu?
Yok. Sarı yağ var mı sizde?
Sarı yağ nasıl? Ne alaka?
Aa, sarı
Yok ne alaka nasıl? Yani ne sarı yağ?
hayvan, bizim oranın hayvanlarının sütünden yapılır. İneklerin.
Evet.
O sadece bizim orada var. Ha.
Sarıya bizde de var kardeşim.
Allah Allah.
Sarıya işte aga.
Nasıl yapılır sarıya?
Aga ne bileyim oğlum, sarıya işte.
Aa, işte o nasıl yapıldığını bilmiyorum oğlum.
Aga sarı yağ nasıl yapıldığını nereden bileyim?
Aa, işte oğlum ben biliyorum.
Tamam bir kardeşim sen Kars'a bizi götüreceksin.
Sizde yoktur işte. Olsa götüreceğim.
Yedireceksin. Ondan sonra diyeceksin ki öğrendim mi öğrenmedim mi diyeceksin.
Yedireceğim. He. He, tamam olur.
O zaman tamam. Ondan sonra soracaksın kanka, biliyor mu bilmiyor mu?
Tamam canım. Tamam. Bu Elbistan geldi. Bu mu yoksa?
Yok değil. Bizimki Edetur.
Evet. Elbistan. Kaşık.
Aga bunlar hep Maraş. Gör bunları. Maraş boş değil.
Aynen Maraş. Abi Maraş güzel.
Gör bunları.
Adana daha güzel. <laughs> Kayseri daha daha güzel.
Aga.
Nevşehir de onlardan biraz daha az güzel.
Ama göreme.
Abi Göremeyi gör ya.
Göremeyi bir gör aga.
<laughs> Aynen öyle usta.
Göremeyi bir göreceksin kanka.
Abi Göreme başkaydı ya.
Göreme neydi aga öyle?
Vallahi Göreme'de iyi turistik ya.
Aga.
<laughs> Abi biz yabancıydık.
<laughs> Bir biz yabancıydık harbiden.
İyiydi ya.
Neyse.
Göreme.
Gördük be. Orayı da gördük kanka.
Ya vallahi Göreme. Güzeldi ya. Her şey çok güzeldi vallahi.
Vallahi tur 10 numaraydı. Bayağı zordu. Ama 10 numaraydı.
Aynen çok eğlendik.
5 günde 2 gün yattık.
Aynen.
Bir Niğde bir de Kayseri. Başka da uyumadık ha. Harbiden uyumadık.
Kaç kilometre gezdik ya.
1000 kilometre. 1000 kilometrede 2 gün uyuduk.
Aynen.
Helal olsun da bize. 5 gün.
Güzeldi usta.
Güzel. Kayseri otogarından bindik. Maraş'a gidiyoruz. Artık Maraş'ta görüşürüz. Aa, ben de Angry Birds oynuyorum, hadi bakalım. Böyle. Saat 3'te <clears throat> yağmur yağacak diye gösteriyordu. Hava durumuna baktığımızda. Ama yağmadı. Saat 5-6 gibi otobüse bindik. Zaten otobüs bir saat geç kaldı. Tam otobüse bindik, yağmur yağdı. 5 gündür dışarıda sokakta geziyoruz, yoldayız yani. Hiç yağmur yağmadı. Tam otobüse bindik, yurda gidiyoruz. Yağmur yağmaya başladı ya. Allah şükürler olsun. Tam yani tam ayarlanmış gibi. Çok güzel oldu. Öyle. Yolculuğa devam ediyoruz. Bakalım daha Kayseri'den çıkmadık hala.
Aga, 5.
Efendim.
günün sonu. 5. günün sonu.
Aa, evet aga.
Aa, şurada KYK'ya geldik.
Beşinci. Aa, yuvama döndüm usta.
Yuvamıza geldik. Ey yurdumuza geldik.
Seni özleyeceğimi hiç düşünmemiştim kayakta.
<laughs> Kanka.
Ama çok özledim lan.
Kanka ne diyorsun? 5 gün bitti. Bak 5 gündür yoldayız.
Evet kardeşim.
Kaç şehir gezdik?
Evet.
Adana, Niğde, Nevşehir, Kayseri.
Aynen.
4 şehir.
Güzel geçti usta ya. Mükemmeldi. Biraz yorgunluk olmasaydı daha da iyi olurdu ama.
Aynen.
Aga ya, sabah uyumuyoruz şimdi mis bir uykumuza alak. 5 gündür yıkanmıyoruz usta ya.
<laughs> 5 gündür banyo yapmıyoruz.
<laughs> Abi.
Ya leş olduk ya.
Aynen iyi de duş alak ya. Güzeldi ama her şeye rağmen güzel. Bir de olsa bir daha yaparım.
Aynen öyle. Neyse bir dahaki turlarda artık.
İnşallah.
Bu da 5. günün sonu. Biz KYK'ya geldik. Herkese iyi akşamlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, like atın, yorum yapın, etkileşim olsun. Yorumlarda konuşalım. Eşe dosta bir önerin kanalı. Görsünler, izlesinler. Bir artalım, şu kitlemizi bir arttıralım. Ondan sonra yeni yolculuklarda, yeni videolarda görüşürüz yine. Yani son bir şey söyle, son bir şey. Bizim sloganı söyle.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Başınızı yakmayın bu sloganla. Biz yaptık, siz yapmayın. <laughs> Hadi iyi geceler.
Aga sonunu düşünen kahraman olamaz.